İyi akşamlar sevgili seyirciler. Spor Toto Süper Lig'de 3. hafta karşılaşmaları ve
Bir kez daha yaşadı. Bu sefer.
Aziz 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 Aziz. Maçın adamı Aziz kardeşim, yaz.
Aziz kim lan?
iyi akşamlar sevgili seyirciler. Hoş geldiniz. İyi pazarlar diliyorum.
Maçın adamı Aziz'dir.
Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Tüm ulusumuzun ve İslam aleminin bayramı kutlu olsun. Kurban Bayramı kutlu olsun. İyi seyirler diliyorum size. Bu akşam saatler 22 itibariyle yayındayız. Fenerbahçe Bursaspor'a 1-0 mağlup oldu sevgili seyirciler. Fenerbahçe tarihinde ligde ilk 3 haftada hiç bu kadar kötü performans sergilememişti. Hiç galibiyet almadan geçirdiği bir 3 hafta olmamıştı ama bugün puan durumuna baktığımız zaman Fenerbahçe ligde 16. sırada ve 1 puanı var. Ligde son sırada Antalyaspor 1 puanı var.
Yani bugün lig bitse Fenerbahçe küme mi düşüyor?
Ligde Kasımpaşa 1 puanı var. Efendim?
Bugün lig bitse Fenerbahçe küme mi düşüyor?
Ya Rasim.
Ya ben soruyorum, ben yani burada en aradaki cahil benim yani, değil mi?
Abi acele etme ya, dur. Daha çok var ya.
Hadi diyelim bugün lig bitti, karar verildi. O zaman düşüyor mu küme?
Rasim niye 3 haftada lig bitiriyorsun?
Normal olarak baktığın zaman alttan üst. <laughs> Ya Allah seni kahretsin.
Bir durur musun ya? Bak insanlar yanlış anlayacak.
Ya yazar mısın? Maçın adamı Aziz yazar mısın?
Diyecek ki bak Rasim programa bir yavaş başlayalım.
Ya dur bir Aziz Yıldırım'dan bahsediyorsun.
Aziz kim ya?
Aziz Yıldırım ya, yapma ya.
Yani bak senin Aziz Yıldırım'la bir şey söyleyeceğim.
Fenerbahçe'nin başkanı ya, yapma ya.
Bak adamlar şu anda üzgün. Adamlar şu anda yaralı. 1-0 var.
Yapma.
Bursaspor'u yürekten kutluyoruz. Tutturmuşsun Aziz, Aziz, Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım da abi, bırak.
Aziz Yıldırım kadar taş düşsün başına ya.
Cahil Ertem!
<laughs> Deli misin sen?
Ben Aziz Bey'i kastediyorum. Aziz Yıldırım'ı kasteder miyim?
Kimi ya?
Aziz Bey'i kastediyorum kardeşim. Türk asıllı Avustralyalı oyuncu.
Ha, ben de ne oldu diyorum.
Maçı kurtardı.
Tamam özür dilerim.
Yanlış mı?
Özür dilerim, haklısın, tamam.
Aziz Bey nasıl oynadı?
Ha, bize ne diyorsun?
Biz Aziz deyince bir anda baba Fatih Terim bitti, şimdi Aziz Yıldırım. Bak Temel şuraya bir 3 büst koyalım bak.
Yok hayır tamam haklısın tamam.
Bir Terim, iki Aziz Yıldırım, üçüncü sen Fikret Orman'ı da. Ya Fikret Orman'ı da koyalım. Bu üçüne laf edilmeyecek.
Dur abi.
Kutsal. Kutsal üçlü var ya, kutsal üçleme. Abdülkerim Durmaz. Yazık adam üzgün.
Önemli bir konu var.
Sevgili seyirciler bir son dakika gelişmesi var şu anda. Sinan Engin'in Instagram adresi hala değişmedi. Sinan Engin, bol bol DM atabilirsiniz. Bayramınızı bol bol DM ile geçirebilirsiniz. Hatta hedef 1 milyon, hedef 1 milyon DM.
Tüm bayram atsınlar. Tüm bayram. 1 milyon DM.
Hedef 1 milyon DM Sinan Engin için.
Ya yapma Ertem, deme ya.
Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin. Ahmet Çakar yazısını yazdırıyor sevgili seyirciler.
Ertem deme öyle ya.
Sabah gazetesinde.
Atmayın de ya.
Rasim Ozan Kütahyalı'nın biraz önceki benim tutumumdan dolayı kendisinden özür diliyorum. Aziz Aziz diye bağırdın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ama yine de bağırma sen.
Maçın adamı Aziz Bey yazar mı?
Bak sen onu Aziz için bağırmıyorsun. Bursaspor'la Aziz...
Aa!
Hocam Aziz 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 diye bağıran bir adam var.
Aleykümselam.
Aleykümselam hocam.
Haklı.
Hocam Aziz Aziz dedim, hemen Aziz Yıldırım kastediyorum.
Öyle içi fesat. Sen Aziz olarak Aziz Aziz Behiç dedin değil mi?
Evet, onu kastediyorum ya.
Şu Bursalı insanüstü refleksle golü çıkartan çocuktan bahsediyorsun.
Hakikaten ya. Müthiş. Onu söylüyorum.
Boşnak galiba.
Ya yok şey, Türk asıllı Avustralya diye biliyorum ama.
Evet. Öyle mi? Ben Boşnak diye biliyorum oğlanı ya.
Türk asıllı ama yani Hemen korumaya geçiyor Ertem.
Yok, korumaya geçmedim.
Hemen.
Koruyun koruyun. Aziz abinizi koruyun.
Yazar mısın maçın adamı Aziz?
Her şeyi koruyun.
Çok sıcak, çok.
Hani derler ya, bir adamın adı çıkacağına canı çıksın. Ya Allah korusun senin canı çıkmasın da.
Fakat ben de evet hocam.
Ayrıca de bir şey söyleyeyim mi? Aziz Aziz diyerek Aziz Yıldırım'ı kastetmen de bana göre makro baktığında çok doğru bir teşhis.
Ha. O da olabilir ama ben Behic'i kastettim.
Dünyanın hangi takımında var Allah kahretmesin. Dünyanın hangi takımında var? Iskarta diye, beğenmedim diye, işime yaramaz diye, para kazanacağım diye gönderdiğin futbolcuları bilahare bir veya iki sene içinde tekrar bünyeye alıyorsun ve bunlar kurtarıcı oluyorlar.
<laughs> Hepsini geri alıyor.
Şimdi bunu ben daha önceki programlarda söyledim. Şimdi bak bizi 20 milyon
Tam bir rezalet.
Bugün niye öpüşmeden başladınız?
ya sol.
Bak arkadaşın ne durumda hocam?
Apolcuğum ne haber? Ne oldu ya?
Yok bir şey hocam, başım ağrıdı.
Adam çöktü hocam, Fenerbahçe lig sonuncusu. Bugün lig bitse Fener küme düşüyor.
Bakın tekrar söylüyorum.
Puan durumunu bir hazırlar mısınız?
Dik Advokat'a Fenerbahçeliler asla güvenmeyin. Adam yolunda, umurunda değil. Hareketlerinin %80'i sahte. Hakeme itirazı bile sahte. Umurunda değil. Gelirim 8 ay 2 milyon, 3 milyon euro kaç paraysa alır ve giderim diyor.
Aynen, aynen hocam haklı.
Yemin ediyorum size. Bak Lens transferi kötü mü? Hayır. Lens iyi bir futbolcu. Van der Feen'in yürüyecek hali yok. Bak yürüyecek hali yok. Alemden mi, hastalık mı geçiriyor, farklı mı yaşıyor bilmiyorum.
Alem hocam alem.
Neustadter'i kim aldı? Oradan kim işi boğdu bilmiyorum. Neustadter gibi Türkiye'de 1000 tane Neustadter var.
Fenerbahçe
Abartmayayım.
Ertem
557 gün sonra sahasında mağlup oldu.
Evet.
ben de özür diliyorum.
Son yenilgisini Akhisar'dan almıştı. Ayrıca kendi evinde 24 maç aradan sonra mağlup oldu Sarı Lacivertler. Fenerbahçe son yıllardaki en kötü başlangıcı yaptı. Şampiyonlar Ligi'ne gidemedi. UEFA Avrupa Ligi'nde Grasshopper galibiyetleri sizi yanıltmasın dedi Sinan Engin ısrarla. Ve bugün baktığımız zaman Fenerbahçe 3 maç sonrasında ligde 16. sırada ve 1 puanı var. Kayseri, Adana, Trabzon, Akhisar hepsi üstünde.
0 puanı var mı? 0 puanlı takım var mı?
Yok hocam. Antalyaspor 1 puan, Kasımpaşa 1 puan.
Fenerbahçe küme düşme hattında.
Şu anda
Lig bugün bitse Fenerbahçe küme düştü değil mi?
Tabii tabii lig bitse şu an Fener kümede.
Peki.
hocam siz ısrarla ikiniz Rasim'le beraber hep bunu söylüyorsunuz.
Neye?
Lig bugün bitse küme düştü. Niye lig bugün bitsin ki?
Fenerbahçe küme düşse konuşacak bir şey bulamayacaksınız, biliyor musun?
Ya Fenerbahçe tabii ki kardeşim.
Yok lan tabii canım.
Ya siz bakın var ya,
Fenerbahçe küme düşse konuşacak bir şey bulamayacaksınız ya.
Yanında PTT'de bir program yapar.
siz gerek Sinan Engin gerek Ertem, Ali Ertem Şener büyük
Fenerbahçe.
Ali Ertem Şener.
güçlere karşı serin gelmek, yumuşak olmak için hep bizi boğmaya çalışıyorsun.
<laughs> Abi senin yeme Fenerbahçe.
Bu Fatih Terim'e de böyle, Aziz Yıldırım'a da böyle, Dursun Özbek'e de böyle, herkese böyle.
Hocam 5 senedir Fenerbahçe'yi konuşa konuşa rekorlar kırdınız.
Evet.
Reyting rekorları kırdınız.
Evet.
Allah Fenerbahçe'yi bu ligden eksik etmesin.
Başımızdan eksik etmesin. Bak bu konuda hemfikirim.
Yapmayın ya.
Tabii canım, Galatasaray ile
Fenerbahçe olmasa ne
Ya
Fenerbahçe ile
konuşacaksınız ya?
anlanamadın. Şimdi
Beşiktaş'la.
Hep malzeme var bak.
öyle mi? Fenerbahçe'nin ligden düşmesini kimse istemez.
Hep malzeme. Hep malzeme var
Aa tabii canım.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Ertem.
Şu anda Fenerbahçe lig bitse küme düşer lafı, küme düşmesini temenni etmek değildir.
Evet.
Vahim tabloyu ortaya koymak demektir.
Şu an lig hocam çok
Bravo hocam.
Bunları anlayamıyorsunuz.
olmuştur böyle.
Bravo hocam.
Hocam bu çoktur böyle.
Nasıl?
Üçüncü haftalarda, dördüncü haftalarda hep böyledir.
Bana Fenerbahçe futbol tarihinde böyle iki tane daha başlangıç söyleyin.
Yok hocam yok.
Hatırlıyorum bir 20 sene önce Aydınspor'a bir 6 Hiddink
6-0 var.
6-0.
zamanıydı.
Evet.
6-0.
Ama 50 sene...
Hocam yine Hollandalıydı.
Evet.
Hollandalı laneti.
Evet.
Yaz Ertem.
Ha lanet. Guus Hiddink de vardı, bir dansöz kadının <laughs> koynundan çıkmıyordu falan.
Tabii.
Rasim nereden aklına geliyor? Küçük çocuktun sen.
Doğru.
Doğru ya.
Sen küçük çocuktun oğlum bunları.
Ulan senden sonra daha yeni sünnet olmuştu.
Ya hocam ben o zaman futbol
Sen
20-25 sene önceydi
manyağıydım.
neredeydin ya sen o zaman?
bu.
Hocam sırf futbol manyağıydım o zaman.
Ertem klimayı açın, çok sıcak.
Sen neredeydin o zaman?
Küçük çocuktum ama yok. Ben yok. Yine 9 yaşında falandım.
Klimayı açalım arkadaşlar.
Hayır Hiddink'in o şey mevzularını falan nereden hatırlıyorsun?
Dansöz Yağmur sen tanırsın.
Gazetede magazinde okuduk ya.
Ha. İşte o olay sırasında 6-0 değil miydi Aydın Spor?
Gerçekten de Aziz kurtardı Bursaspor'u.
Aziz. Ertem sen benden özür diledin Erdem. Ben de bir özür dilemek istiyorum.
Yazalım.
Ben de bir konuda yanıldım.
Fenerbahçe Bursaspor Aziz kurtardı.
Geçmişte de bazı konularda yanılmışımdır bazı adamlarla ilgili. Bu sefer de yanıldım. Yanıldığını söylemek erdemdir. Ben Aziz Yıldırım bu diki tutmalı demiştim. Yanlış. Bu diki tutmasa da olur.
Rasim.
Bu dikle bu iş yürümez. Aziz Yıldırım bu diki bırakmalı.
Rasim.
Ya Ertem.
Senden rica ediyorum bak.
Ama diyor söylemiştim. Bu diki tutmalı Aziz Yıldırım.
Abi adamın isim var.
Bu diki tutmalı demiştim.
Dik mik nedir abi yapma.
Ama bak dik yazmış bak. E bak o zaman kanalı kıra bak.
Adamın isim var advokat.
Dikiş.
Kanalı kınamıyor.
Abi sizde ne alaka?
Kanalı.
Kanalı kınıyorum evet şu an kınıyorum. Bu altyazıyı yazan kim yazdı
Dikiş tutmadı.
Ya
kınıyorum.
Ertem sen.
Rasim gel bu akşam beyefendi olalım.
Advokat deyin ya.
Tamam hocam.
Peki.
Advokat tutmadı olmadı.
Sen de bana pas atıyorsun Ertem ya.
Rasim ben dedi. Rasim sen bildiğin gibi söyle, ben tercüme edeyim.
4-4-2, 4-3-3, 4-4-2.
Simultane tercüme. Rasim diyor ki Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Aziz Yıldırım, Hollanda vatandaşı Sayın Dick Advocaat'tı.
Özür diliyorum. Ha.
Tutsa da olur, tutmasa da olur.
Tutmasa da olur. Ben tutsun demiştim. Arkasında dursun demiştim. En az 2 sene kalsın demiştim. Ama şu anki görüntü net ki bu dikle bu iş gitmez. Bu diki tutmamalı diyorum. Yani tuttuğu zaman olmuyor. Yani benim gördüğüm bu ama sizler büyüklerime saygılıyım. Orada da Ahmet Çakar talimatı.
Abi bu klimayı niye açtınız ya? Abi felaket ya. Bu ne üflüyor ya?
Abi bize ama çok sıcak ya biraz.
Ne sıcak mı?
Aziz, Aziz,
Abi oraya geliyor.
Abi sana sıcak vurmuş.
Aziz, Aziz.
Fenalık geldi bana ya.
Sana Fenerbahçe'nin yenilmesi sana sıcak getirdi.
Tabii ben. Fakat ben bir şey söyleyebilirim. Bir şey daha söyleyeceğim.
Sana ya Rasim bak ya bak, bitirirken ya ben niye konuşurken devamlı buradan laf atıyorsun?
Başka bir yorum yapmayacağım. Tek yorum yap. Yok yok. Özür dilerim. Haklısın.
Bir şey bitiremiyorum bak.
Haklısın, haklısın.
Adamlar video yapıyor biliyor musun? Beyaz futbol falan çocuklar video yapıyorlar.
Ya doğru. Rekor videolar yapıyorlar.
Hep sen varsın.
<laughs> Rekor özel.
Devamlı hep konuşuyorsun. Devamlı hep konuşuyor.
<laughs> Ama
Seni Fenerbahçe'nin mağlubiyeti sıcak yaptı. Biz donuyoruz Apo.
Nasıl donuyorsunuz ya?
Bak inan diyorum seni Fenerbahçe'nin şeyi.
50 derece içerisi be abi ya.
Ertem üşüyor musun?
Ben çok üşüyorum.
Fenalık geldi bana ya.
Evet.
Üşüyor musun?
Hoca üşümez zaten.
Ben de öyle üşümek müşümek falan öyle bir şey demem.
Hoca insanüstü değil. İnsanüstü bir insan.
Hoca üşümez soy.
İnsanüstü bir insan.
hocam.
Rasim zaten yani hiçbir zaman üşümez. <laughs> Dopingli.
<laughs> Aa yine bak yine laf tutmuş.
Ne dedi? Hep ne dedi?
Hiçbir doping yok.
Gençsin oğlum.
Az iyi biliyor musun? Bu
Alan gençsin dopingli
Hayır,
da az da
derken de.
hep dopingli derken.
Spordan geliyor, spordan.
Hep dopingli derken.
Ya.
Sporlu.
Efendim?
Spor.
Ya Sinan.
Spordan geliyor ya.
Hocam enseye vuruyor ya.
Hocam cin olmadan adam çarpıyor bak işte.
Sinan. Peki.
Şimdi gelelim Fenerbahçe'ye arkadaş.
Ya hadi abi hadi ya.
Başlık nedir Sinan abi?
Hocam sen de bahisçisin.
Kimin?
Başlığımız nedir Fenerbahçe ile ilgili?
<laughs> Bahisçi sürekli bahis.
Başta nedir biliyor musun Ertem'ciğim?
Şu versene kalem.
Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir diye biraz fazla başlık olur ama Fenerbahçe ben sana söyleyeyim mi? Fotoğraf bu. Yani her türlü başlık çevirebilirsin. Fotoğraf bu, resim bu. Bundan hiçbir şey bekleme. Bakın.
Fenerbahçe'nin 3 tane santraforu var. 3 tane santraforla sezona başlıyorsun.
Manzara rezalet.
Bakın. 3 tane santraforla sezona başlıyorsun. 3 tane santraforun sahada yok. Bak çok net 5 dakika konuşacağım, ondan sonra anlat. Bir daha ne istiyorsan. 3 tane santraforla sezona başlıyorsun. Hiçbirisi sahada yok. Planlama yapıyorsun. Van Persie denilen bir tane enkazı almışsın. Tamam mı kardeşim? Bir enkazı almışsın. Hala 1,5 senede ben form tuttum, o tutamadı. Ben koşmaya başladım, o daha koşamıyor. Bak koşamıyor. Onun iki misli yaşına yakınım neredeyse. Emenike'yi almışsın. Niye aldın? Planlama yaparken, sezona başlarken bunlarla başlamazsın. Geldiği günden beri bu Fernando bu takımın santrfor değil dedim. Abicim bir sürü Ocak'ta satardın, Mayıs'ta, Haziran'da satardın, satmadın. Bir. Döndük onları santrfor en büyük sorun dedik, santrfor. Musa Sow. Et midir balık mıdır belli değil. Santrfor mu, orta saha mı, sağ mı, sol mu falan filan idare eder deriz. Lens iyi futbolcu almışsın.
Hı hı.
Bu takımın en iyi futbolcusu Volkan Şen dedik. En son yapılan transferlerden bir tanesi. Hiç bir şey beklenmeyen, oynatılmayan, yüzüne bakılmayan Volkan şu an tek umudu.
Bütün tribünler onu alkışladı.
Bir tane Josef Souza diye bir adam var arkadaş.
Herkesi ıslıkladı.
8,5 milyon dolara mı euroya mı ne alınmış? Bak topu önce bir alıyor. Bak şimdi bir futbolcu topu almadan önce şöyle sağına soluna bir bakar, değil mi?
Doğru.
Bakarsın, ondan sonra eğer dönersin. Bu futbolcu hiçbir yerine bakmadan, bak <laughs> Apo anlıyor benim söylediğim şeyi. Alıyor.
Doğru doğru.
Böyle bir 2 metre 5 metre böyle bir gidiyor. Sonra bir dönüyor. Bir bakıyor sonra yanına veriyor.
Doğru.
Ne adam çalım atıyor. Ne bir tane öldürücü pas atıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Savunması da o kadar iyi değil. Ha savunması iyi desem hadi eyvallah. Oyuna hiçbir katkısı yok. Ozan Tufan söylemeye gerek yok. Kapasitesi belli. Hiçbir zaman yukarıya koymuyor. Aynı çizgide duruyor. Hiçbir zaman mesafe kat etmiyor. Hiçbir zaman iyi oynamıyor. Derler ya, bir tabir vardır. Şut atıyor. Hani o harfiyle dersin ya. O harfiyle böyle gidiyor top böyle. Anladın mı hocam?
Yelleme şut denir oraya.
Ne demek hocam o?
Ha, yelleme yani.
Yelleme şut denir.
O anlamayayım. Bu topa bak bu şekilde vuruyor top. Hani top kaleye zor gidiyor. Yanlara falan gidiyor. Topa da vuramıyor. Yani en büyük özelliği desen hali yok.
Gazla vurunca tabii.
Öteki taraftan döndük. Fenerbahçe'nin, ben dedim ki kardeşim bu savunması sezon başlarken ortalaması 1.90 boy dedik. Ölü toplardan çıkarlar, giderler atarlar, giderler atarlar, giderler atarlar dedik. Sen gider atarlar değil. Çıkıp bir tane topa vuramıyorlar. Bakın bir tane topa vuramıyorlar. Yani atılan korner zaten gelmiyor.
Habire de kafa golü yiyorlar.
Bak korner de gelmiyor. Bir de korneri de yetiştiremiyorlar. Yani Fenerbahçe takım frikik de atamıyor, korner de yetiştiremiyor. Dönüyorsun öteki taraftan 1.70, 1.65 boyundaki Ne o çocuk? Bataşa 1.90 adamların arasından kafaya vuruyor. Bu bir utançtır.
Geçen hafta Wellington iki tane.
Aynı şekilde. Bakın arkadaşlar, bu bir utançtır. Yani Fenerbahçe futbol takımının en büyük özelliği defansının kafa topları dediğimiz iki haftadır arka arkaya, bu neden dolayı konsantrasyondandır, adam paylaşmamaktadır.
Aynen aynen.
Fenerbahçe futbol takımında, bak Fenerbahçe futbol takımı, inan diyorum, şu futbolcu topluluğunu formayı değiştirsen Anadolu takımından X bir forma giydirelim. Bak X forma giydirelim. Ruhsuz kaybetmiş, ruhunu yani kişiliklerini kaybetmiş, küme düşmeye oynar. Bak şu topluluk.
Bugün Osmanlı Spor Fenerbahçe ile oynasaydı 3-4 olurdu bence.
Fenerbahçe formasının, bakın Fenerbahçe formasının, bakın Fenerbahçe formasının verdiği güçle ve içeride seyircinin gazıyla oynuyorlar.
Osmanlı anlatacağım o konuda bir şeyler diyeceğim.
İkinci yarı son 15-20 dakikalarda falan ki Fenerbahçe olumluydu ama yine Lens'i oyundan almazdım mesela. Tutardım. Lens'i almazdım ama Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntısı arkadaşlar, vurucu timi yok. Vurucu timi. Vurucu tim ne biliyor musun?
Doğru. Striker.
Tetikçisi yok abi.
Tetikçisi yok evet.
Tetik öldürücüsü yok.
Shooter.
Öldürücüsü, santraforu yok abi. Fenerbahçe takımın en büyük eksiği bu. Santraforu yok.
Katılıyorum.
Volkan iyi başlamadı, kötü oynuyor. Kısacası Fenerbahçe takımı ligde çok önemli, daha çok uzun bir maratondur ama Fenerbahçe futbol takımı maalesef iyi bir tane futbolcusu var. Volkan Şen kendine göre bir şeyler yapmaya çalışıyor. Onun dışında Fenerbahçe futbol takımında bir tane iyi oyuncu yok. Sağ tarafa hemen kısaca söylüyorum. Sağ tarafa Şener'i koyarım. Sol tarafa İsmail'i koyarım. Bu Fenerbahçe takımı. Dün akşam Ertem'le burada takım yaptım. Aynı şekilde Volkan'la Lens'li orta sahaya Topal'ı, Josef'i de oynatmam. Topal işte bu Van Persie bir an evvel ne zaman, çünkü en klası bu. Bu takımın en klas oyuncusu Van Persie. Bir an evvel Van Persie'nin hazırlanması lazım. Ne zaman hazırlanacaksa, kim hazırlıyorsa bunu çok merak ediyorum. O fizik antrenman yapanları, fizik kondisyoncuları çok merak ediyorum Fenerbahçe'nin. Nasıl kondisyon, nasıl bu fizyoterapistlerini falan çok merak ediyorum.
Kondisyonerleri değil mi?
Nasıl hazırlayacaklar? Nasıl hazırlanıyor bir adam? Hala hazırlanamadı. İnan diyorum. Yani bacak nakli falan mı yaptılar bu çocuğa?
Sinan abi adam yok.
<laughs> Ama bak inan diyorum Van Persie'ye.
Advokat yok.
Bakın Van Persie'ye fark etmez Ertem. Advokat yok, yardımcısı vardır, yaptırsın. Buna bir bacak nakli falan mı yapıldı? Bu kadar geç zamanda hala hazırlanamadı. Çok merak ediyorum. Kısacası Fenerbahçe futbol takımı kardeşim çok kötü. Şu Bursaspor takımını geçen hafta Başakşehir perişan etti sahasında.
Kazma, kazma.
Evet.
Bak perişan etti. Perişan etti.
Hakikaten öyle, hakikaten öyle.
Geldi Fenerbahçe bugün imdadına yetişti. Bursaspor imdadına Fenerbahçe yetişti. Yani Fenerbahçe bugün kaybetse biliyor musun? Önümüzdeki hafta Bursaspor sıkıntı yaşar Hamza Hoca kendi sahasında.
Tabii.
Sıkıntı yaşar. Çünkü orada da protestolar var. Bugün can simidi Fenerbahçe imdadına yetişti. Buyur Apocuğum.
Ben bir yorum yapayım sadece.
Bu arada ben puan durumunu da rica edeceğim.
Detaylı analizi Abdülkerim Durmaz yapacaktır. Bu sene ben görüyorum ki Hiç kendimizi kandırmayalım. Galatasaray Kayseri maçını seyrettik. Bugünkü maçı beraber seyrettik. Karabük maçını seyrettik. Başakşehir ve Osmanlıspor'u da hepimiz takip ediyoruz. Bu senenin şampiyonu Beşiktaş'tır. Bak şimdiden bayram hediyesini Beşiktaşlara vereyim. Bu senenin şampiyonu olağanüstü gelişmeler olmazsa Beşiktaş'tır. İkincilik içinde en kuvvetli aday Osmanlıspor'dur. Hiç abartmıyorum.
İnşallah.
Bak, ikincilik içinde en kuvvetli aday Osmanlıspor'dur. Ama Beşiktaş'ın şampiyonluğu kesine yakındır. Ve bir tek daha şey daha söyleyeyim. Zannediyorum bu Aziz Yıldırım da Beşiktaş'a dördüncü yıldızı taktırmadan gitmeyecek abi.
Bir daha söyler misin?
Aziz Yıldırım, yazın bunu lütfen. Beşiktaş'a dördüncü yıldızı taktırmadan gitmeyecek. Gözüken bu. Aziz Bey'in gideceği yok. Benim işim değil, haddim de değil. O işlere hiç girmek istemiyorum. Sonra Fenerbahçe arkadaşlar şey yapıyorlar. Sen diyorsun daha güçleniyor bilmem ne. Bir şey demiyorum. O Fenerbahçe'nin işidir. Benim haddim değildir. Ama bu sezonun şampiyonu eğer olağanüstü şeyler olmazsa aynen yazdığımız gibi Beşiktaş'tır. İkincilik için Medipol Başakşehir Osmanlı ciddi adaydır. Galatasaray'la beraber. Fenerbahçe'nin ikinci olabileceğini zannetmiyorum.
Ahmet Hoca'nın tweetini bir ekrana getirir misiniz?
Manzara budur.
Yine ne yazdı?
Ve ben yine özür diliyorum. Bu diki tutmalı demiştim. Bu diki hemen bırakması lazım. Çünkü Fenerbahçe'nin o altyapı antrenörleri yönetse daha iyi yönetir. Bu dikle bu iş gitmiyor. Bu diki bırakmalı Ertemciğim. Benim kanaatim bu.
Bu diki demesen de mesela advokatı,
Ya yine siz demin dikiş yazmışsınız. Ben kanalıma bakarım.
bak dikiş tutmadı başka bir şey.
Kanalıma bakarım. Kanalım dikiş tutmadı yazarsa ben de derim ki bu diki tutmamalı derim.
Rasim'cim, bak Rasim'cim dikiş tutmadı, neyse ona geliriz.
Bu diki tutmalı diyordum, şimdi bırakmalı diyorum.
Dünkü Galatasaray ve bugünkü Fenerbahçe'yi seyrettikten sonra Beşiktaş bu yıl şampiyonluk kutlamasını Vodafone Arena'da kar topu atarak yapar.
Güzel. Bir görmemiştim bunu, doğru.
Hocam yani siz Beşiktaş'ı Mart ayında şampiyon yaptınız. Çünkü Mart'ta da kar yağıyor.
Şimdi sen buradan ne anlıyorsun?
Ben Beşiktaş Mart ayında şampiyon olur. Kar topu oynayarak tribünde şampiyonluk kutlamaları yapar
Erken. Erken.
Mart değil, Mart değil.
anlıyorum.
Erken.
Şubat attı. <laughs> Şubat kabarsın.
Erken.
Yani rakiplere göre en iyi ihtimal.
Şimdi sen edebiyat fakültesi mezunu muydun?
Evet hocam.
Ha?
Evet.
Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü hocam.
Şimdi edebiyatta bir laf vardır. Şimdi buradaki mesaj şu.
Mübalağa.
Söz sanatı, söz sanatı.
Dünkü Galatasaray ve Fenerbahçe'yi gördükten sonra Beşiktaş'ın bu sene çok rahat uzak ara şampiyon olacağını ben bir tevriye sanatı mı denir?
Mübalağa. Erken. Haftalar önce.
Ne denir kardeşim buna?
Hocam buna tecahülü arif dedi.
Yani ne derseniz deyin. <laughs> Kar topu derken olabildiğince,
Tecavüzcü Arif.
Tecavüzcü, bir dakika, tecavüzcü arif dedi.
işte olabildiğince Mart'a yakın.
Öyle diyor. Ne dedin tecavüz?
Yani şunu da diyebilirim. Şimdi mesela klasik yazan şunu diyor.
Söz sanatı, söz.
Dün Galatasaray ve Fenerbahçe'yi seyrettikten sonra Beşiktaş bu yıl şampiyonluk yarışında korkunç iddialı dersen kimsenin ilgisini çekmez.
Bunu herkes söyler. Bunu sokaktaki herkes söyler.
O zaman hocam bu Lig TV yorumcusu oldu.
Bu ne demektir? Bu, yani, bazı insanlar bizim böyle olmamızı istiyor.
Evet. Doğru söylüyor. Evet. Doğru
Ama bu var.
Bu Lig TV yorumcusu oldu.
Gerçekten söylüyorum. Dün Galatasaray.
Doğru söylüyor.
Bugün Fenerbahçe'yi seyrettikten sonra
İzledik hocam, rezaletti belki. Kayıramam Galatasaray'ı yani.
Ben Beşiktaş'ın Ersun Yanal zamanındaki Fenerbahçe gibi.
Bitti bu iş.
8 puan mıydı? 10 puan mıydı?
Tabii tabii.
Evet. Ligi bitmesine 4 hafta mı?
Önden önden.
Evet.
Önden önden.
5 hafta mı? 6 hafta mı ne?
Bir ay önce değil mi?
Onun gibi veya ondan daha uzak ara olabileceğini öngörüyorum.
Önden önden. Önden önden giderler.
Evet. Olacak gibi değil.
Şey ne diyorsun peki?
Evet.
Başakşehir, Osmanlı.
Ha bunlar arasında Başakşehir ve Osmanlıspor'un ciddi anlamda sürpriz yapma şansları var ama Beşiktaş'ı geçebileceklerini düşünmüyorum.
Şimdi. Hocam objektif değerlendirelim Osmanlı'yı.
Şampiyonlukta benim favorim bu üç maç seyrettikten sonra uzak ara favorim. Banko, futbolda banko yok. Uzak ara, çok uzak ara, çok iddialı favorim Beşiktaş. Mesela ben iddia ediyorum.
Hocam yani
Bugün Fenerbahçeli ve Galatasaraylılara soralım. Hani burada şey yapmasınlar.
ya objektif olalım.
Şovenistlik veyahut da kendi takımını kollama yapmasınlar.
Ha.
İçlerinden gelen ses, Türkiye'de bir yoklama yap, %80 üzerinde Beşiktaş çıkar.
Hocam peki şöyle diyebilir miyiz?
Bunun üzerinden
Artık Fenerbahçeliler Hello Kitty oynasın.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Bu ne ya?
Aa.
ya Rasim ya
Ertem, yalnız şunu da hakkını verelim.
Diyemez mi hocam? Fenerbahçeliler Hello Kitty oynasın.
Bugün Bursaspor takımını tebrik ediyorum. Bak kaleci Harun olsun, aynı şekilde de Hamza Hoca'yı tebrik ediyorum.
Tabii tabii tebrik et, tebrik doğru.
Müthiş bir taktik. Önce maçtan evvel de dinledim Hamza Hoca'yı. Maçtan önce de durduracağız dedi Fenerbahçe. Ondan sonra oynayacağız dedi. Müthiş bir şekilde sağ presi yaparak, kapatarak, arkada kalabalık oynayarak, müthiş kontrataklarla, biraz daha cesaretli olsalardı belki ikiyi de bulabilirlerdi. Evet. Müthiş bir taktikle Bursaspor takımı müthiş bir oyun oynadı bugün. Yani Fenerbahçe tamam bugün kötü oynadı falan filan ama Bursaspor'un da iyi oyunu, şahsiyetli futbolu, en azından kontrollü, dirayetli ve hiç bak hep bütün Bursalı oyunculara bakıyorum. Hepsi topun arkasında inanılmaz derecede orta sahada kalabalık oynattılar, kapattılar ve Fenerbahçe takımına çok fazla alan da bırakmadılar. Yani ikinci yarı belirli bölümlerde işte Volkan oralardan falan gitti. Onun dışında müthiş bir savunma yaptılar. Onun için Hamza Hoca'yı ve Bursaspor'u da buradan kutlayalım, hakkını da verelim. Yani Fenerbahçe kötü oynadı ayrı. Biraz da Fenerbahçe'yi kötü oynadıysa Bursaspor'un iyi oynamasından ve iyi taktiğinden dolayıdır.
Tabii.
Bursaspor'da burada hakkını verelim. Hamza Hoca'yı da tebrik edelim.
Yani teknik direktör olarak doğru şeyi, doğru oyunu
bir şey sormak istiyorum.
Müthiş, müthiş, müthiş.
oynattı.
Evet.
Ne kadar objektif ve tarafsız olduğumuzu biliyorsunuz. Ama şunu sormadan da geçemeyeceğim. Yıllardır Aykut
Çok sıcak.
Çok sıcak.
Kocaman suçlu, Zico suçlu,
Evet.
Aynen bravo.
Ersun Yanal hatalı, öbürü hatalı, Pereira hatalı, futbolcular hatalı.
Her giden şerefsiz.
Ya şerefsiz değil.
Ya öyle değil, öyle açıklamalar yapılıyor Fenerbahçe'de. Ben bir şey demedim.
Abicim futbol ya kimse şerefsiz dedi mi ya?
<laughs> Bir dakika.
Ya hangi Fenerbahçe yöneticisi dedi ya?
Hangi Fener'den...
Ya Allah Allah ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Ya ne olursun Rasim'cim.
Ertem, ben Franz Kafka gibi konuşurum. Bak.
Bak ya Kafka tamam da Kafka ya Allah kahretmesin Kafka o dönem için öyle söylemiş.
Ertemciğim bak. Ertemciğim bak. Ya Ertemciğim bir dinle.
Bu dönemde insanlar teknoloji var. Her şeyi net anlıyorlar ya.
Peki ben bir soru sormak istiyorum. Hepimizin ortak ahbabı, dostu Ümit Özat dahil.
Her ayrılanın arkasında spor medyasında çok son derece tuhaf ve insanların haysiyetini kırıcı haberler yapıldı mı yapılmadı mı Ahmet Çakar'a soruyorum.
Ya ama bunun adına sen şerefsizlik diyemezsin.
Franz Kafka'nın Ertem, Franz Kafka'nın önemli bir sözü var biliyor musun?
Abartıyorum çünkü anlaşılmak için.
Ay bir tane daha başka da var. Bir sürü var, bir tane daha var. Bir kafes kuş aramaya çıkmış. Biliyor musun?
<laughs> Ya bilmiyorum.
Bir de Sinan Engin sözünü söyleyeyim mi?
Bu Sinan Engin'in lafı.
Hayır. Franz Kafka'nın gir bak. Bir de Sinan Engin sözü söyleyeyim mi? He? Birazdan söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Biraz daha söyleyeyim diyor.
Hayvanlar ağır aramaya çıkmış.
Vay.
Yani ben de onu söylemek istiyorum. Yani Rasim.
Yani her ayrılana biraz kötü davranıldı. Şaka bir yana. Ama yani kötü haberler. Ersun'u düşünün.
Hayır hayır Rasim bak ben başka bir şey söylemek istiyorum.
Ersun ayrıldı, adamı alemci yaptılar.
Rasim'ciğim
Abi her takım için geçerli. Bak Galatasaray'da öyle, Beşiktaş'ta da öyle ya Ertem.
Ama Sinan abi bak sen de menajerlik yaptın. Lütfen objektif olalım. Beşiktaş'tan ayrılanlarla ilgili ben hiçbir şekilde yok malı götürdü, yok bilmem hırsızlık yaptı falan gibi abi hatırlamıyorum.
anketi verelim arkadaşlar benim. Rasim'ciğim benim demek istediğim o değil bak.
Fener'den her ayrılanla ilgili ya Çakar bana ya
Rasim'ciğim.
Sen Franz
hayır da ya evet de.
Rasim bak konu...
Kafka'nın lafını bilmiyor musun ya?
Bir kafes kuş arabayı.
Evet.
Bir kafes kuş aramaya çıkmış. Ben de Sinan Engin olarak da evet.
He, biz bahane buldular mı diyoruz, indiriyorlar diyoruz.
Hayvanlar ağır aramaya çıkmış diyeyim ben de. Yani şimdi burada bazı kulüplerde bu kulübün genelini abi iyi ayrılmak çok zor. Herkes sonuna kadar oynar.
Evet.
Biz de yaptık aynı şekilde kötü.
Ama sen ayrılırken senin aleyhine psikolojik harp haberlerini hatırlamıyorum.
Abi yapılır. Abi her şey oluyor. Ya biz de abi
Ha sana bak kulüp yaptırmadı, şey yaptı. Siyasi medya.
ayrılırken hep oluyor. Ayrılırken hep oluyor. Bunlar iyi ayrılık olmaz. Bakın karı koca evliliklerde de olmaz.
Türkiye'de oluyor biraz öyle işte.
Çok azdır. Çok nadir.
Medeniyet yok. Medeni ayrılık yok.
Çok nadirdir. Çok nadirdir.
Doğru.
Ama Fenerbahçe'deki önemli olan abi Fenerbahçe'deki futbolcu planlaması yanlış. Fenerbahçe futbolcu transferi yanlış.
Doğru.
Nereden bulmuşlar abi? Van der Wiel diyorsun iyi falan. Şener ondan iyi futbolcu. Bu takımda Şener orada oynar. Burada solda İsmail oynar Hasan Ali'den. Bunları zamanla mı göreceğiz? Şimdi ben Fenerbahçe takımı daha erken yani şampiyonluğu kaybetti falan dememiz için çok erken. Çok maç var. 3 puan sisteminde. Şimdi Beşiktaş'ın baktığın zaman çok önemli Avrupa maçları var. Aynı şekilde Galatasaray'ın kupası var. Galatasaray da bir avantajlı bundan dolayı. Ha, sizin dediğiniz gibi ben Osmanlı, Başakşehir, bunlardan arada Bursa, bunlar çıkış yapabilirler. Bunlar arkadan gelebilirler ama Fenerbahçe'nin düzelmesi için, Fenerbahçe'nin düzelmesi bir, tribünlere seyircinin gelmesi lazım. Tribünlere seyirci bakın. Galatasaray başladı 7.000'di.
İyi oynamıyor ki seyirci gelsin ama.
Evet. Şimdi bak Galatasaray ilk başladı 7.000'di. Bir anda 17-20 oldu Galatasaray geçen hafta. Hemen kombine satışı. İyi oynaması lazım. Seyirci çekmen lazım ama şimdi bir futbolcu eğer bakın bir futbolcu eğer 1,5 senede hazırlanamıyorsa, 1,5 senede hazırlanamıyorsa burada bir yönetme sıkıntısı vardır. Bu futbol takımını yönetmesinde bir sıkıntı vardır arkadaşlar. Yapmayın, bunu söylüyoruz. Burada geçen sene bize neler söylediniz? Sen Van Persie'yi nasıl eleştirirsin? Bilmem ne yaparsın. Abi neyi eleştirirsin? Van Persie girmiş pas atıyormuş. Halı sahada oynayalım Apo ile biz. Apo falan, Apo çok teknik, iki ayrı çok güzel pas atar. Aynı şekilde halı saha gibi atarsın abi. Ama koşmak önemli.
Koşmak, efor sarf etmek, mücadele çok önemli. Volkan Şen'i görmüyor musun abi? 100 kere gidiyor geliyor.
Evet. Tek başına.
100 kere gidiyor geliyor. Onun için Fenerbahçe futbol takımı kim hazırlıyor? Nasıl hazırlanıyor? Kadro planlamasını kim yapıyor? Baştan sona kadar yanlış. Bakın şimdi bu Skrtel'i yolla İngiltere'de oynasın arkadaş. Her takımda koy oynar. Bak onun yanındaki o çocuk ne Rus'u? Noştatel.
Noştater.
O da oynar yolla. Ama bunlar bir araya geliyorlar. Fenerbahçe takımında bir şey var. Emenike'ye bakıyorsun. Gidiyor orada İngiltere top oynuyor. Buraya geliyor abi. Duruyor adam. Yani bir şey var. Yani o Saraçoğlu'nda veya ne o Dereağzı'nda enteresan bir durum var yani.
Bir tuhaflık var.
Gelen duruyor. Bak şimdi Lens geldi. Maşallah beygir gibi, Hulk gibi vallahi çok, çok kuvvetli. Gidiyor geliyor. Bir anda Fenerbahçe'yi hızlandırdı. Bakalım o ne olacak? Yukarı mı çıkacak, aşağı mı inecek? Yani performansı.
Öyle mi demiş?
Ne olmuş yine?
Ertemciğim, benim kanaatim
Rasim bir saniye. Advokat yine çok enteresan tuhaf bir açıklama yapmış.
avukat mı?
Yine futbolcularına sallamış. Bataşa'nın golü sırasında futbolcularım uyuyordu demiş.
E ama o zaman...
Sürekli oyuncularına.
Çok doğru.
Sen bir haftadır uyuyorsun. 10 gündür dişçi dedin.
Hayır. Abi çok normal abi.
Dişçi ektin. Allah aşkına şu dişçi sorusunu sorun ya.
Kardeşim.
Allah aşkına senin dişçide 10 gündür ne işin var?
Diş.
Türkiye'de dişçi mi yok? Fenerbahçe takımını bıraktı. 40 tane CD'yi aldı.
Dike mi söylüyorsun?
Ya Ertem burada olsa ne olacak ya?
Gitti Hollanda'ya.
Burada olsa ne olacak ya?
Hocam onu demiyorum. Doğru söylüyorsun. Ne?
Bırak, burada olsa ne olacak Allah aşkına ya?
Ertem bir dakika.
Bir oyuncu bak, bir antrenör ister avukat olsun ister olsa Mourinho olsun.
Adam
Bir antrenör 15 günde 20 günde Şener, en basitini söylüyorum. Şener Özbayraklı'yı Hırvatistan milli maçında seyredip Van der bile onu tercih ediyorsa bu sürünen adama, bunun antrenörlüğü falan hikaye, isterse Zenit'le 10 tane kupa kaldırsın. Bu adamın bir şeyden anladığı falan yok kardeşim. Açık söylüyorum sana.
Milli takımın iki beki yedek kulübesinde.
Bir adam Hırvatistan milli maçını seyredip Şener Özbayraklı'yı kenarda oturup bu diz kapakları üzerinde koşmaya çalışan Van der Wiel denen adamı oynatıyorsa fizik açıdan, o antrenörün bir kere futbol bilgisinden şüphe ederim ben. Tamam mı kardeşim? Onun için yok dişçiye gitmiş. Burada olsa ne olur kardeşim? <laughs> Dişçiye gitsin gelmesin kardeşim.
ya Apo.
Ondan sonra bize diyorlar ki işte kardeşim konuşmuyorsun falan. Ne konuşacağız ya? Bayram üzeri bir